Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Ugur. Bugün arkadaşlar <clears throat> bugün sizlerle Minecraft oyunuyla karşınızdayım. <laughs> Oyun dondu. Arkadaşlar oyun dondu, çok güzel, evet açıldı. Arkadaşlar e, okulumuz okulumuz e, arkadaşlar ne olmuş lan bu? Bir dakika. Şaka mı şu? Ah, indik arkadaşlar. Arkadaşlar evet. E, bugün okulumuzun <clears throat> okulumuzun arkadaşlar şöyle çatısına inelim. Arkadaşlar bu arada yirmi dört saat kalma videolarının devamını istiyorsanız şimdiden bu videoya abone olun ve like atın arkadaşlar. Videoya en ne kadar çok like gelirse o kadar arkadaşlar gelecek. Lazım değil bunlar. Şaka mı şu an? İki tane açık gri aldım. Arkadaşlar yirmi dört saat kalma videomuzu burada çekmiştik. <laughs> Açık bırakmışız. Şuradan şöyle. Şu şuradan alamaz. Arkadaşlar bu arada okulumuzun açış sahnesini de sizlere göstereceğim ee, sonraki aylarda, günlerde. Zaten çok sık videolar, videolar falan yapacağım. Arkadaşlar burada e, binamız var. Şimdi binamızın arkasını merak ediyor musunuz? Gelelim. Arkadaşlar aslında arkamda böyle bir fabrika var. Bakın. Elmas fabrikası. Şimdi arkadaşlar buraya e, bank yapmayı düşünüyordum. Şimdi bildim ki bank yapsam ne alaka? Burada da arkadaşlar şimdi hırsız buradan kaçtı bu arada. Şu hırsızın ben al. Bip. Neyse arkadaşlar ya. Zaten buraları falan kapatacağız. Böyle kapatalım ki kimse kaçmasın. Ya da bu hı hı, bunlarla kapatsak iyi olur diye düşünüyorum.
Şöyle. Bir de şöyle kapattık arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar duvarlarımızı o kadar yükselteceğiz ki. Şuradan ne bileyim. Ne bileyim arkadaşlar, bunu, bunu da geçecek binamıza falan. Binamızın arkadaşlar arkasını merak ediyorsanız arkası aslında oraya gitmiyor. Bakın. Burada bir tane gizli bölge var arkadaşlar. İkili. Lan. Tamam. Şimdi burayı kim kapatacak? Ananı avradını. Evet arkadaşlar bakın. Burada asansörümüz var ya. Lan. Öl lan. Öl. Ee. Orada ölü kal. Arkadaşlar şimdi <clears throat> şurada asansörümüz yok mu? Bu arada iyi çalışıyor arkadaşlar. Bakın şurada bir tane asansörümüz var. Şurada. Hmm, nerede? <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şuradan. Burada asansörümüz yok mu? Orada arkadaşlar şey... E... Oğlum bunları kim koyuyor ya? Yine o hırsız mı? Oğlum yukarıya tırmanmış. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada e, asansörümüzün zaten giriş yeri. Burada arkadaşlar balkonumuz var. Bakın buradaki asansörümüzün arkadaşlar. <laughs> Ben de öyle asansör kurmuşum ki. Arkadaşlar şehrimizi üstten bakınca bakın böyle oluyor. Hop bak. Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Buradan bakın. Burada da bir tane gizli bölge, bölgemiz var. Tüm şehrin altı arkadaşlar. Şurada yeni bir şey dikeceğim. <laughs> Böyle. Fakirim böyle. Işıklar falan var arkadaşlar. Okulumuza giden ışıklar var arkadaşlar. <laughs> Okulumuza giden. Lan. Arkadaşlar bir dakika. Bunları kim kırmış ya? Tamam. Aman aman. Biraz kötü oldu. Uf. Aa, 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Camlar. Camlar istiyorum geri zekalı. Cam. Sağ ol. Sağ ol benim aslan tanım. <laughs> Bu arada arkadaşlar artık böyle videolar sık gelecek. Hop. Hop.
Lan an böyle böyle. Paylaş gitsin. Paylaş, hadi paylaş. Çünkü onlar arkadaş. Her gün onlara paylaş. Çünkü onlar arkadaş. Bitti mi canlarımız? Evet bitti. Şükür. Bip. Bip. Böyle okulumuz he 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 he. Böyle gelelim. Böyle arkadaşlar okulumuz. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Yani arkadaşlar hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.